Azap Bey buyurun. Kapınızı açtım. Dur oğlum. Hemen şunu da çıkaralım. Hadi atla arabaya geç. Aferin oğluma. Arabaya binmeyi çok seviyor. Şimdi gidiyoruz, tamam mı çiftliğe? Tamam paşam. Camı da açacağım tam istediğin gibi. Camdan da dışarı çıkaracaksın kafanı. Rüzgardan böyle dışarı baka baka tam sevdiğin gibi gideceğiz. Tamam paşam. Evet, eve yiyecek alıp geldik arkadaşlar evden. Bugün burada Faça da burada. Faça mekana ilk defa geldi. Azap arabayla getirdim çünkü köyde davar var. Yaman arkamızdan gelmiş. Gel Azap, gel oğlum. Gel gel gel. Azap gel oğlum. Gel bakalım. Gel. Gel. Nereye gidiyorsun? Gel oğlum. Hadi gel. Gel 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 gel. Herkes içeri girsin. Tamam mı? Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel. Buraya gel. Ha, buraya bağlamış babam. Babam buraya sağlam bağlamış. Hadi geç. İçeri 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 içeri. Yaman gel. Gel Yaman. Gel sen de. Aferin Yaman. Antika dur. Kaçmak yok. Şurayı bir kapatalım. Evet, dün arkadaşlar kafeslerin boyunu tamam anne bırakabilirsin. Genişliğini 2 metre yapacağımızı söylemiştik. Ama sonradan biraz daha geniş olsun. Madem bir kere yapıyoruz. Biraz daha geniş yapalım dedik. 2,5 metre. Gördüğünüz gibi kafesin böyle bu boyu 2,5 metre. Burası kaçtı baba? 4. 4,70 de uzunluğu. Şimdi bu buralara beton dökülecek arkadaşlar. Bu eşliğimiz yerlere. Bakın böyle. Buralara beton dökülecek. Sonra duvarlar örülmeye başlayacak. Pirketleri örmeye başlayacağız. Gördüğünüz gibi. Bence bu boy iyi bir boy. 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi. Yeterli bir boy. Daha geniş yapılabilir miydi? Yani bence yeterli. Şuradan şuraya. Genişlik böyle. Şuradan bir bölme yapılacak. Şöyle şuraya kadar. Bütün bölme yapılacak. Arka tarafta çok güneşten rahatsız olduğu zaman arka tarafa geçip yatabilecek. Yarın öbür gün önler kafes olacağı için yarın öbür gün yavrulama olduğu zaman mesela bir kafese işte o zamanlarda bir iki üç köpek daha koyabiliriz. Yani bir kafeste 3 köpek de olabilir. Böyle bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. 5 kafes. Bakın zaten işte dün demiştim ya, buraya buradan sıfır duvar çıkacağı için böyle bunların altını yapmadık. Gerekirse çok baktık sıkıntı oluyor. Hemen getiririz, 2-3 araba dökeriz buraya da yaparız. Evet, yeterli olur mu? 2,5 metre. 2 yapacaktık. 2,5 yaptık. Evet, 50 santim daha uzattık. Bence yeterli. Şöyle bir bakalım tekrar. Evet. Bence gayet geniş. Bu köşeden bu köşeye boyu bu kadar. Şöyle hayal edin. Kafes burada böyle. Boy bu kadar genişlik. Yani köpek içeride dolanabilir, gezebilir. Zaten biz burayı yaptık. Şöyle bir durum var. Mesela altlarını da yaptık biliyorsunuz. Bu kapıyı da biraz güzelleştireceğiz. Diyelim mesela dün Faça ile Azap açıktı içeride diyelim. Ertesi gün Zalım'la Azat dışarıda olacak. Ertesi gün işte dişilerden Antika ile Sultan'ı açacağız. Yani böyle değişmeli değişmeli olarak akşamları zaten dışarıda kalacaklar. Şimdi geçen sene sıkıntılarımız vardı. Neydi işte? Tellerin altından çıkıyorlardı. Zalım işte kulübeyi kırıyordu, deviriyordu. Zincirler kulübenin altına dolanıyordu. Köpekler takılı kalıyordu. Bu sene kafeste olacaklar. Artık dediğim gibi yazın bu tarz sıkıntılara alışacaklar. Kışın özgürce geziyorlar. Yazın da buna katlanacaklar. Yazın tek sıkıntımız geçen sene güneşti. İşte gölgelik yaptım, onu yaptım, bunu yaptım. Maalesef olmadı. Bu sene kafes yaptım. Direkt artık işin içinden kurtulduk. Köpekler rahat bir şekilde içeride yatacaklar. Yavru olduğu zaman şu çok güzel olacak. Köpek yavrulamadan önce, doğurmadan bir hafta önce onun kalacağı kafesi, kulübeyi hemen köpeği çıkartıp orayı kireçleyip dezenfekte edip o şekilde koyacağız. Yavrular da içeride rahat olacak. Annesini, sütünü daha çok alacaklar. Yani daha aklıma gelmeyen bir sürü şey. Büyük ihtimal bugün bu altın betonunu atarız. Yarın da duvar örmeye başlarız arkadaşlar. Bu şekilde.
Altları toprak kalacak. Kesinlikle beton atmayacağız. Aynen bu şekilde kalacak. Bir de şunu söyleyeyim. Bazı arkadaşlar buraya biz kışın da kullanıyoruz zannediyorlar. Biz kışın kullanmıyoruz. Anne dursunlar dursunlar. Atarız beraber. Burayı biz kışın kullanmıyoruz. Burası sadece yazın. Yazın burayı kullanıyoruz. Kışın köylerimiz gittiği için köyde hiç kimse kalmadığı için sadece ben kalıyorum, babam kalıyor, annem kalıyor. Bundan dolayı kışın köye geçiyoruz. Köpeklerimiz tamamen serbest. Tamamen serbest geziyorlar. Hiçbir şekilde bağlamıyoruz. Burası yazlık. Yazın insanlar geldiği zaman buraya geçiyoruz. Yani köyde sıkıntı olmasın, köpek sayımız çok, kavga olmasın, dövüş olmasın köpekler arasında. Yazın da buraya geçiyoruz arkadaşlar. Bakın bugün Faça ve Azap burada. Bu arada gıdıklarımız 2 gündür iyi otluyorlar. Maşallah. 2 gündür iyi otluyorlar. Arpalarını da yiyorlar. Hızlı bir gelişim sağlayacaklar. Bak ekmek yiyor. Kıtır kıtır ekmek yiyor. 5 tane kafesin bana her türlü yeteceğini düşünüyorum. Yani 5 tane kafes 10 tane köpek yapar. Yani 10 tane yarın öbür gün ekleme yapılır. Mesela hemen yanına böyle bir yer yaparsın. Ekleme yaparsın. Sacını getirirsin. Çatısını koyarsın. Demirini koyarsın. Ekleme yapılabilir. Belki bakarsınız burada 20 tane kafes olur. Ya da 5 bize yeter. Mesela örnek verelim. Azap ve Faça ve artı 8 tane dişi. Yani diye düşünürsek bu şekilde bir şey olabilir. Çünkü benim gitmek istediğim damar Azap ve Faça damarı. Sonralardan tabii değişiklikler olabilir. Bakarsınız Azap'la bir dahaki sene Yaman yapacağız, Antikayla Yaman'ı. Bir dahaki sene Azat'la Antika'yı yapabiliriz. Yani şu anda köpek kadrom aslında belli arkadaşlar. Şimdi ne ayrılabilirim ne de şu anda gözüm yemiyor yani başka bir köpek getirmeye. Çünkü ona da bağlanıyorsun bu sefer. Ona da duygusal olarak bağ kuruyorsun. Veremiyorsun, ayrılamıyorsun. Ben bu kadroyla devam etmeyi düşünüyorum.
Çok harika dişiler olması lazım. Mesela çok orijinal bir kangal getireceksin paça için. Çok safkan bir orijinal kara kırçıl bir dişi getireceksin Azap için. Çünkü Azap'ın bugün Azat'a baktığınız zaman altına çalışılıyor yani kangal anlamında. Kangala dönebiliyor. Çünkü Azap'ın babası kangal. Annesi yüksek oranda kangal. Yani bu şekilde gideceğiz. Bunlar sonra konuşuruz gerçi ama bunlar böyle aklıma gelmişken söyledim. Şimdi bir oturalım, yemek yiyelim. Azap. Yoruluyoruz be. He? Gel yardım et biraz bize. He oğlum. Eşeğim benim. Gel biraz yardım et. Olur mu? Eşek eşek. Acayip sıcak bir hava var. Kum getirdik. Yaklaşık benim arabayla 3-4 araba burayı doldurduk. Şimdi geçen hesaplamıştım. 70 70 140 195 200 metre. Bu tellerin altına yaklaşık 5 mükap kum gitti arkadaşlar. Çakıl gitti. Şuralara sayarsak işte yani şurada bir 10 metre yok kalan yer. Burasını hesapladım. Burası 46-48 metre. Toplam ekilen yerler 48 metre. Yani biz 200 metreyi 5 mükapla yaptık. Burada hemen hemen 2 mükap var. Nereden baksanız. İşte bununla bu 2 mükap var. Büyük bir ihtimal oraya yetecek. Çoğunlukla öyle görüyorum. Büyük ihtimal oraya yetecek. Şimdilik böyle. Oranın betonunu atacağız. Büyük ihtimal yarın getiririz. 3 araba. Bir araba daha getirmeyi düşünüyoruz. Kum biraz daha getirebiliriz. Gıdık sen ne güzelsin öyle. Sen ne güzelsin öyle. He? Ne kadar güzelsin sen öyle. Onlar da burada otluyorlar. Gıdık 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 gıdık. <laughs> Hadi çık tamam hadi çık. Hadi çık bakalım. Gıdıklarımızın yeri güzel. Gölgelik söylenmiş. Gölgelik yapılabilir. Şimdilik arabanın altına kulübelere girip yatıyorlar. İlerleyen zamanlarda onlara şöyle ufak bir gölgelik yapabiliriz.
Yatmaları için, kalkmaları için. Babamla konuşalım bakalım babam ne diyor. Ona göre yapacağız. Şimdi biraz mola verdik. Moladan sonra devam edeceğiz. Bu kulübelerin genişliği hakkında sizden yorum bekliyorum arkadaşlar. Bakın gayet yeterli bence. Alanları çok büyük. Bakın bu genişlik, uzunluk. Şuraya, şurada, şurada, şu kadar olan yerde şuraya kadar bir bölme yapacağız. Orada da rahatlıkla girip yatabilir. Burası açık alan. Burası kapalı olacak. Buranın üstü açık olacak. Biraz daha geniş yapayım diyorum. Biraz daha geniş yapayım diyorum. Yağmur, soğuk, güneş olduğu zaman iki köpek girip yatabilsin içeride. Planlarım bu şekilde. Sizden de yorum bekliyorum. Evet. Diğer kumumuzu da getirdik. Orada da kum var. Amcam Lady ile Ateş'in sahibi. Şimdi kumu indirirken dedim ki Lady bizim mi? Lady dedi söz verdim. Ben sözümden caymam. Eğer dedi gidersem Lady'yi verecek. Façayla eşleştireceğiz ve o harika yavrulara ulaşacağız arkadaşlar. Ateş'i de alabilirim. Lady'yi de alabilirim. Amcam eğer davarı bırakırsa, öyle bir durum varsa veya farklı şekilde. Yani Lady işi tamam. Sözünü almışız. Bugün tekrar teyit ettik. Lady ve Faça inşallah eşleşecekler. Yaman'ın annesi, düşünün Yaman çok sert bir soy. Onun annesi ve Faça birleştiği zaman harika, süper yavrular dünyaya gelecek inşallah. Evet, çiftlikte bugün bu kadar arkadaşlar. Şimdi gelirken tabii ki köpekleri bırakamayacağımız için davar geliyor. Davar saati. Azapla Façayı bir beraber bırakırsak sıkıntı çıkar. O yüzden arabaya Façayı da atamıyorum aynı anda. Çünkü Azap içeriden hırlıyor. Çünkü bura Azap'ın mekanı. Façayı arkaya aldık. Arkaya böyle bağladık. Zaten bir yere atlamıyor. Aynadan sürekli bakıyorum. Yavaş yavaş da alışıyor. Azap Reis de burada. Gel bakalım. Atla oğlum hadi. Gel, seni bağlayacağım ama dur. Dur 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 dur. Hemen bir yere gitmek yok arkadaşlar. Bu arada Lady işini çok heyecanlıyım. Gerçekten Lady'nin olacağını böyle düşündükçe heyecanlanıyorum. Bugün amcama tekrar sordum. Tekrar teyit etmek istedim. Belki dedim hani sonradan fikri değişebilir. Aklında başka planlar olabilir diye. Aynen söylediği söz şu. Benim sözüm sözdür. Ben ne dediysem o. Eğer dedi gitmezsem ya gidersem bir şey olursa öyle bir durumda Lady'yi sana bırakacağım. Zaten o da Lady'nin köyde kalmasını ister. Sonuçta yıllardır kapısındaki köpek davarına bakmış. Yani o da Lady'nin sağlam bir yerde benim gibi bakacağımı biliyor. Lady'nin sağlam bir yerde olmasını ister. Faça Başkan, nasıl yapacağız? Geçen gün biraz zorladık ha, aklıma gelmişken şuraya bir WD-40 sıkayım. Şu kapı mekanizması Böyle biraz kuruma yapmış. Ben de çatırt diye çekince şu RD40'ı buraya biraz abanalım. Evet. Evet. Biraz yumuşasın. Çektik, kırdık. Ya yenisini alacağız ya da buraya bir şu anda tornavida takıyorum, çekiyorum ama işte bu şeyi sıkmam gerekiyor. Baya kurumuş. O yüzden kapı şuradan kırıldı. Ya bunu yapan varmış galiba, bir kaynak çeşidi var. Arkadaşlar yapıyormuş. Ya da yeni kapı kolu alacağız arkadaşlar. Paça dur seni indireyim. Bugün senin ilaç günün. İlaçlarını yapalım oğlum. Faça ve Azap'ı indirdik. Façanın ilaçlarını yapacağım. Dediğim gibi Lady olayına sevindim. Yani Lady'yi ekibe katarsak, Façayla Lady'nin yavrularını alırsak gerçekten istediğim. Çünkü bir de Lady gerçekten sıfır kuyruk yavrular veriyor. Yaman'da görüyorsunuz ateşte böyle manken gibi yavrular veriyor. Façayla Lady'nin damarını birleştirirsem çok harika bir soy ortaya çıkmış olacak. Çünkü Faça da çok sert bir köpek. Lady de çok dişi olmasına rağmen erkeklere saldıran bir köpek. Bu anlamda güzel olacak arkadaşlar. Bunu da haberini vereyim dedim. Çiftlikte durumlar böyle. Her geçen gün sizlere olanları paylaşacağım. İyi gidiyoruz. Bugün kumlarımızı getirdik. Yarın kafes sisteminin temelini atacağız. Sonra pirketleri dönmeye başlayacağız. Üstüne sac gelecek. Derken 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 yavaş yavaş inşallah istediğimiz gibi yapacağız. Bakın façanın yarası bayağı düzeldi. Bakın bayağı toparlamaya başladı. Üzerinden kıllar da çıkıyor. Artık neredeyse bir hafta içerisinde tamamen kapanır diye düşünüyorum. Şimdi onun antibiyotiğini yapalım. Şora biraz sarhoş gibi. Veteriner arayacağım. Bugün mü vurayım diyeceğim, yarın mı vurayım diyeceğim. Çünkü biraz böyle sallanıyor. Onun bilgisini almam lazım. Ona göre hareket edeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.